Yardımcılardır, öğretmenlerdir, buna kafayı takar. Çocuğuma yazık olmasın diyor. Borç buluyor, bilmem ne yapıyor. Hiç sesini çıkarmıyor ve 3000 TL'yi veriyor.
Kayıt parasını tamamlıyor. Yasal mı hocam bu?
Yasal olur mu ya?
Ya bilmediğim için soruyorum.
Hayır. Bakan bizzat açıklama yaptı. Kayıt parası talep eden idarecilerin açığa alınacağını söyledi. Söyledikleri sözün hiçbirini ben gerçekleştiğini görmedim. Bundan sonra da göreceğimi zannetmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Adam gibi bir teftiş olsa okulda girdiğim müdürün odasında İstiklal Marşı yok. Türk bayrağı yok. Andımızı kaldırmayı boş ver. İstiklal Marşı yok. Gençliğe hitabı yok. Atatürk portresi yok. Ondan sonra sorduğumda niye bunların olmadığını söylediğimde şey diyorlar, Atatürk resmi ve gençliğe hitabı kaldırıldı diyorlar. Peki Türk bayrağından ne istiyorsun? Türk bayrağını niye kaldırıyorsun odandan? Bugün Karatay Belediyesi İmam Hatip Ortaokulu'na gidin. Müdürün odasına bir gidin. Müdürün odasında kocaman bir Osmanlı arması var. Onun dışında ne Türk bayrağı, ne ondan sonra nasıl söyleyeyim, ne gençliğe hitabe, ne İstiklal Marşı, ne Atatürk'ün fotoğrafı, hiçbiri yok.
Ne Atatürk'ün fotoğrafı.
Ve aleni olarak Eğitim Bir Sen Sendikası'yla şu anda Türkiye bütün atamaları buradan gerçekleştiriyor. Şube müdürlerini, milli eğitim müdürlerini, okul müdürlerini. Peki bizim devlet şu anda Türkiye Cumhuriyeti olmaktan çıktı. Eğitim Bir Sen devleti oldu.
Doğru.
Yani STK'ların amacı bence devleti yönetmek değil. Sivil toplum kuruluşlarının amacı. Benim özlük haklarımı aramak. Yani ben eğitimci sendikalardan bahsediyorum. Benim özlük hakkımı arayan yok. Benim temel hak ve özgürlüklerimi koruyan yok. Ve biz ondan sonra eğitimden bir şey bekliyoruz.
Peki.
Ben bir şey söyleyeyim. Silahla teröristin arasına girmediğin sürece bana yıllardır Mehmetçiğe teröristler taş atmıyor. Kurşun sıkıyor. Roket atar atıyor. Bilmem ne atıyor. Ellerindeki lojistik cephane neyse onu atıyor. Bunlar nereden geliyor? Ben onu da söyleyeyim. Geçen bir Amerikan askeriyle konuştum. Kendisi Şam'daymış. Şimdi Türkiye'deki çok kişi Şam'ın ABD'nin elinde olduğunu bilmez. Haberlerde bile yer almıyor.
Amerikan üssü var hocam.
Orada bakın 3 yerde denk geldi konuştum o Amerikan askerleriyle. Bazıları da bayan. Şöyle söyleyeyim, Afganistan'da, Taliban'a mağlup olduk diyor Biden. İnanmıyorum. İnanması mümkün değil.
Biden'ı seviyorum ya, bazen şeyleri, nüansları güzel yani.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Bir de var ya, Biden deyince benim aklıma şu geliyor. Yani biz iki esnaf düşün. Ben sana paramı veriyorum. Karşılığında bir mal alacağım değil mi? Ondan sonra F-35'leri parasını ödedik. Ondan sonra keriz yerine koydular bizi. Ödenmiş olan F-35'lerin parasının yerine F-16 alabilir miyiz diye esnaf ağzıyla konuşuyorlar. Yani o olmadı bari bunu verin. Ya bu kadar ben bazı kelimeleri kullanmak istemiyorum ama biraz şahsiyetli bir dış politika izleyelim ya.
Kullanmayalım.
Yemin ediyorum bakıyorum şöyle bir. Biden diyor bu beni de aşar. Pentagon biliyorsunuz Amerikan savaş sanayisi ama aynı zamanda derin devleti. Dolayısıyla buradan karar çıkmadığı sürece Türkiye'ye F-35 de vermezler, bilmem ne de vermezler. Çünkü Türkiye şu anda açık konuşmak gerekirse seçim atmosferiyle vatandaşa verilecek rüşvetler, o rüşvetten kastım maaş zamları. Fakat seçim bittikten sonra eğer aynı iktidar kalırsa kesinlikle piyasada ekonomik yönden inanılmaz bir kriz çıkacağından da eminim yani.
Tamam hocam.
Fiyatlar yükselecek. Yani şu anda ekonomiye mi dokunalım, eğitime mi dokunalım, adalete, asayişe mi dokunalım, nereye dokunalım? A'dan Z'ye bu ülkenin elimde fırsat olsa biz devleti, yani ben kendim de inan şunu söylüyorum. Devleti yönetme imkanım olsa değiştireceğim çok fazla şey var.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hocam bugün seni Cumhurbaşkanı yapsak sen bu ülkede ilk neyi değiştirirsin?
İlk bu demokratı değiştiririm. Ondan sonra bu geleneksel her şeyi, yani bu Türkiye baştan hep yeni baştan yaratılması lazım.
Mesela hangi konularda?
Yani insanoğlunun düşüncelerini değiştirmek lazım. Herkes ne dediğini pek bildikleri yok. Bunları yeni baştan yapmaları lazım. Eğitim sistemi yanlış. Şimdi gençlere diyor 10 tane ders gösteriyorlar. Herkese bir ders gösterseler yani bu kadar olmaz. Herkese
Yani herkes bir alanda uzmanlaşsa, o işin iyi yapanı olsa.
bu bir alanda uzmanlaşsa millet daha, yani bu ekonomi daha çok ilerler yani.
Haklısın, evet.
Biz tarımcıyız abi. İkimiz de tarımcıyız biz. Gübre alamıyoruz. Ekinlerimizi ekiyoruz. Gübre alamıyoruz. Tohum alamıyoruz. Her yerde gıcır gıcır topraklar var. Daha verim üretilecek yerlerimiz var ama üreticilik yapamıyoruz. Gübre alamıyoruz. Yani bunlar
Abi benim 600 tane koyunum var. Şimdi en azından Kaç ton yakın? 20 tona yakın arpam var. Çıkarıyorum, mahsulü çıkarıyorum. Tohum alamıyorum. Tohum aldıktan sonra kendi tohum, kendi çıkarttığım arpadan kendi tohumumu yenikten yapıyorum. Kışın da hayvanlarıma zorlukla bakıyorum. Hayvanlarıma bakmakta zorluk çekiyor.
Kışın yem dökemiyoruz. Koyunlar aç kalıyor. Ondan sonra kuzular büyümüyor.
Kuzuları büyütemiyoruz. Kuzular keşke büyütsek. Ben şu zamana kadar 300 tane kuzu büyüttüm. Yemin torbası 350 lira olmuş. Kuzuları ne vereyim ben?
Dışarıdan ihracat yapıyorlar. Bizim kendi aldığımız kuzular para etmiyor.
Aynen öyle.
Başka ne etkiliyor abi mesela?
Başka neyi etkiliyor bilmiyorum vallahi. Orası hayvancılık sektörünü etkiliyor.
Başka ne var?
Biz hayvanları satamıyoruz dayı. Şimdi köyde herkesin bizim hayvanlarımız var. Biz o kadar üretmeye çalışıyoruz. Bir sene peşinde geziyoruz. Ama satamıyoruz yani. Dışarıdan et getiriyorlar. Yani biz kendi elimizde malımızı zorla hatıra minnet satıyoruz yani.
Benim şimdi 600 tane malım varsa 12 tane de ineğim var. Şimdi ben bu samanı nasıl yetiştirebilirim? Ben şimdi başka yerlerden geçiyorum. Doğu tarafından pres saman getiriyor. O pres samanı vermekte zorluk çekiyor. Samanım yetmiyor. Geçen sene kışın Büyük Konya, Büyükoba köyü deriz. Orada yani bir kış oldu, doğunun kışına benzer. Ben bir de yaylada kalıyorum. Babam, alem köydeler ama ben abim hepimiz yayladayız. Şimdi biz yayla yollarını aşmakta zorluk çekiyoruz. Kendi elimizde yani nereden diyeyim ta şu mesafe kadar. Elimizle çekiyoruz koskoca 300-400 koyuna günde 8-10 torba saman çekiyoruz. Şimdi insanlar diyor ki ben İstanbul'da param. Abi ben köyde para bulmaya zorluk çekiyorum ya, hayvanlarımı satmaktan dolayı bıktım ya. İnsanlar şehirde şimdi çıkıp diyor ki ben şu parayı kazanamadım. Aslında şehirde insanda para çok ya. Burada para yok şimdi.
Ya şehirdekinin de ev kirası ve doğalgaz giderleri falan falan olduğu için öyle yani.
Yani ben şimdi evde doğalgaz kiram yok. Sadece kemrem var, yakacağım var. Ben onları yakıyorum sadece. Hayvanlardan, her şeyim hayvanlardan gelir kazanıyorum. Ama bu yem, saman, her şey fiyatlar çok yükseldi. Haddi hesabı yok şu an. Kuzu fiyatları falan şu an düşüşte. Ben kuzumu nasıl satacağım 2 gün sonra?
Yerine yem alman lazım.
Aynen öyle, yenine yemi almam lazım. Yemi bulamıyorum. Yemci hazırda bekleyip duruyor. Satayım diyor. Hadi ben 300 torbasını 350 lira nasıl vereyim ya onun? Ben aldığım zaman 10-20 ton yem alıyor.
Peki ne olsa bu değişir hocam?
Şimdi daha biz mallarımızı satmak istiyoruz. Şimdi elimizde malı da çıkartmak istiyoruz. Onları da çıkartamıyoruz. Yine elimizde kalıyor bunlar.
Yani bunun değişmesi için sence bu işin ilmini bilen insanlar olarak ne yapılması gerekiyor?
Bu hayvanlara bakan baş değişmesi lazım. Bize destek çıkmaları lazım. Yani bize bakmaları lazım. Çiftçiyle hiç ilgilenmiyorlar.
Çiftçiyle hiç ilgilenmiyorlar. Çiftçiyle ilgilenseler dışarıdan ihracat yapmazlar. Tohumun fiyatı şu olmuş, gübrenin fiyatı bu olmuş, ilacından tut, her şey çiftçiye bağlı.
Bir de veteriner giderleri var bunun tabii.
Aynen öyle veteriner. Ben 600 tane mala iğne vurduruyorum. İğnenin şişesi 50 miligramı 400-500 lira diyorlar ya.
Vurdurması da var onun.
Vurdurması da var. En azından 600 gona 2,5 liradan vuruyorsa adam kaç lira yapıyor ya?
Bunu ne kadar zamanda bir yapıyorsun?
Bunu biz her şeyi var ya. Çiçeği, dönem dönem 8-9 tane aşı yapıyoruz biz koyuna gene.
Dönem dönem yani. Yılda.
Yılda. Yılda.
Yani aşağı yukarı her 2 aya bir tekabül ediyor.
Aynen.
Hatta 2 aya dolmuyor.
Eskiden iyiydi bu durum. Yani bu 200 seneden beri bu kötüleşti artık. Eskiden iyiydi durumumuz. Sonradan kötüleşmeye durdu bu. Şu an yani çok kötüleştik yani. Şimdi bir yere giremiyoruz yani. Şimdi cebimizde para olmuyor. Önceden böyle değildi yani. Geldiğimizde yani bir ağırlığımız oluyordu ama şimdi böyle değil.